Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet Gazetesi. Vadan uğruna casus feda. Ezya arşipelini oluşturan adalara takım sayıldıkları için daima birlikte anıldıkları için tek tek vatan denilemiyordu. Ama uğrunda savaşılacak bir vatan gerektiğinde her ada vatanla adanın karışımı vadan diye anılırdı. Şimdi de Mikronezya ile Yutanya arasındaki bir savaşın eli kulağındaydı. Ancak uzunca süredir el kulakta kala kalmış, beklenen cenk ilanı bir türlü gelmiyordu. Oysa savaş yokluğunda savaşmak için hazırlanan orduları zapt etmek kolay değildi. Aylardır vadan uğruna saldır, vur, öldür diye koşullanan askerler, start için sabırsızlanan yarış atları gibi tepiniyor, onları oyalamak için gayri nizami operasyonlar icat etmek gerekiyordu. Örneğin korsan amfibik çıkarmalara casusluk eklenmişti. Yutanya adası mikron casus kaynıyor. Mikronezya adasında yutan casuslar cirit atıyordu. Arz talep kuralı burada da işlemiş, her iki adada da vadana sızan casusları deşifre edilecek, karşı casusluk casusları üretmek zorunda kalmıştı. Başka bir deyişle istihbarat çarpışması başlamıştı. İşte bu çarpışmada Mikronezya istihbaratı bir yutan casusu yakaladı. Başarılı operasyon Betonist Saray'a müjdelenip Muhaberat İşleri Teşkilatı Reisi Yoldaş Anonim şerbet sunumuyla kutlandı. Kutlama bitiminde sarayın mahzenine inildi, casusun sorgusuna geçildi. Sorguyu bizzat yapan Yoldaş Anonim sordu. Nereden geliyorsun? Yutan casusun iyi eğitildiği yanıtından belli oldu. Evimden. Evin nerede? Annemin babanın yanında. Anan baban nerede yaşıyor? Benim yanımda yaşıyor. Nerede oturuyorsunuz? Birlikte oturuyoruz. Ev nerede? Ev, ev. Komşu evin yanında. Tanrı olun belası komşu dediğin o Y nokta nokta S nokta nokta evi nerede? Yutan casus burnundan soluyan yoldaş anonimin öfkesinden ürkmüş gibiydi. Söylersem inanmazsınız diye mırıldandı. Muhaberat reisi gürledi. Söyle. Casus boynunu büktü. Bizim evin yanında.